Olta T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de ee, dünkü maçla ilgili tabii ki de konuşacaklarımız var. Dün akşam canlı yayın yapacağım demiştim ama e, işim vardı tabii ki de. O yüzden de şey canlı yayın yapamadım. E, ilk önce kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın. Yani şimdi e, artık bundan sonrasında e, bugün Fenerbahçe ilgili de konuşacaklarımız var. Bilmeyenler için de söyleyeyim ki ben Fenerliyim. Tabii ki de e, Aykut Hoca ilgili söyleyeceklerim var. Aykut Hoca'ya tabii ki de e, ilgili zaten de söyleyeceklerim var. Ama evet. Şimdiki konuda dönem. Dünkü maç. İlk yarıyı zaten de e, sıfır sıfırdı. İkinci yarıda bir sıfır oldu, iki sıfır oldu ve üç sıfır oldu. Şey, ilk yarıyı zaten şey yapmıştık. Evet, ilk yarı sıfır sıfırdı. İkinci yarıda ee, Merih Demiral e, kendi kalesine doğru gol atınca biz de tabii ki de şey yaptık yani. Yani e, şöyle bir durum da var. Yani son on altı turu görecek miyiz bilemem yani. Son on altı turu görecek miyiz bilemem yani. Yani bu sefer kaybettik. Bakın önümüzdeki maça bakacağız. Önümüzdeki maça bakacağız. Söyleyeceklerim yok. Aykut Hoca'ya ilgili de Ee, hemen de okuyacağım. Haberini okuyacağım. Sonrasında e, size şarkı dinleteceğim. Tabii ki de Aykut Hoca ilgili haberleri hepsini okuyacağım. Sonrasında şey yapacağım yani. Size şarkı dinleteceğim. Son dakika Fenerbahçe'de Aykut şey Fenerbahçe'de kocaman pişmanlık. iki bin on dörtte beri şampiyonluk göremeyen son üç senede ilk yani ilk ikiye bile giremeyen Fenerbahçe iki bin on sekizdeki kritik veda gündeme geldi. Başkanlık süresi tamamlanacak olan Ali Koç ilk döneminde ayrılıklarını üzüntüsü yaşıyor, yaşıyor. O günden beri sürekli doğru hocayı arayan kulüpte iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda sezonun hazırlığını takımının dağıtılması ve Aykut Kocaman'ın gönderilmesini kırıl, kırılma yani kırılma anı olarak değerlendiriyor. Fenerbahçe'de teknik direktörü arayışı devam ederken kulüpte ve camiada üç sene yani üç sene önceki bir ayrılık daha yani yüksek sesle konuşuyor. iki bin on dörtten beri şampiyon olamayan ve kupa kaldırmayan Sarı, Sarı lacivertlilerden son üç sene Ali Koç'un başkanlık döneminde beklediği gibi gitmedi. Özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Aykut Hoca'nı gönderip yeni bir oluşuma girişme çabası ters tepince Adet yani adeta bir daha isti, yani istikrar yakalanmadı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda ikinci sırada sadece üç puanla geride bitiren ve kupa finali de oynanan Fenerbahçe'de Ali Koç göreve girince mevcut teknik direktör Aykut Kocaman'la yolu ayrılmıştı. Dönemin yeni gelen sportif direktörü Comolli'de etkisiyle Aykut Kocaman, Aykut Kocaman ayrılmış. Ayır, ayrılmış. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda kural, yani kurulan takım bir anda dağılmıştı. O günden sonra Fenerbahçe üç senede ligde ilk ikiye giremedi. Kupada final bile göremedi. Hatta kesin üst üste Avrupa kupalarına gidilmedi. Ayrıca bu süreçte Fenerbahçe'ye hep hep bir hoca değişimi yaşadı. Ali Koç döneminde Aykut, Ko- Aykut Kocaman başlayıp Emre Belözoğlu'na Emre Belözoğlu'na giden süreçte yedi farklı isimler yollarını ayırdı. Sesim geliyor mu? Özelleştirili yaptı. Şu anda ikinci döneminde başlamaya hazırlanan Koç bir kez daha teknik direktör arıyor. Ancak başkan başkan Koç da göreve geldiği yani göreve ilk geldiği Haziran iki bin on sekizde değişikliğini değişiklikle ilgili özellikle yani özeleştirili yapıyor. Sözleşmesine devam eden Aykut Kocaman'ın gitmesi hazır hazır.
Takımının daralması gibi acele kararlar almadığına inanıyor. En azından sözleşmesi bitene kadar bir sene daha Aykut Hoca'yla devam edilmesi gerektiğini konuşuyor. Ancak geçmişe dönebileceği için için geçmişe döneceği için geçmişe döneceği için <clears throat> önerilerinden üç sene odaklanmak zorunda zorunda olduklarını belirtilen Başkan Ali Koç'un şimdiki hoca seçiminde hatta yapmak istemediği artık son teknik direktör kararını vermeye arzulandığı ifade edildi. Arkadaşlar yani şöyle bir durum da var. Yani ben yanlış mı okuyorum? Doğru mu okuyorum? Yani yanlış okuduysam da kusuruma bakmayın. Şimdi Aykut Hoca Santander, gördüğünüz Santander. Yani mesela Aykut Hoca Fenerbahçe'ye gecikti. Aykut Hoca Fenerbahçe'ye gecikti. Ne oldu? Gelemez. Gelemez Aykut Hoca. Gelemez. Fenerbahçe'de Aykut Kocaman bombası neymiş? Yani bombası. İkna edilirse takımı başına geçecek. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz günlerde düzenlenen sohbet toplantısında Emre Belözoğlu ile yol ayı, ayrının yani yollarını ayırdıktan ayırdıklarını açıklamıştı. Bu gelişmenin ardından Sarı, Sarı Lacivertliler teknik direktör arayı, yani arayışlarıyla hız verdi. Başkan Ali Koç geçtiğimiz hafta düzenlenen basın toplantısında yeni teknik direktör bir ay içinde netleşeceğini aktarmıştı. Ali Koç, Alman veya Portekiz ekolünden hoca tercih edeceklerini duyurmuştu. Fenerbahçe'nin ünlü teknik direktör şey, Fenerbahçe'nin ünlü teknik adam Rafael Benitez ile görüşme gerçekleştirdiği ile yani ileri sürdürdü. Özellikle, özellikle İspanyol, İspanyol basını Benitez ile iki artı bir yıllık ön sözleşmeyi bile imzalamadığı imzalamadı. Tecrübeli hoca transfer listesinde Fenerbahçe yönetiminde paylaştığı iddia edil, etmişti. Benitez'in adı Sarı Lacivertli camiada heyecanla şey, ya, yaratırken daha sonra Roger Schmidt'in Schmidt'in ismi gündeme geldi. Geçen yılda Erol, Erol yani geçen yılda Erol Bulut öncesi Alman hoca adı geçse de P S V ile anlaşma sağlay-, sağlayınca ol-, olamamıştı. Hani P S V ile anlaşma sağlayınca olmamıştı. Ancak daha önce Almanya'da yani bunları daha da sonra konuşacağım. Aykut Hoca'ya ilgili heh, Tamdı. Ancak daha daha önce Almanya'da Eintracht Frankfurt'un yaptığı teklif reddeden P S V'nin Fenerbahçe'ye Fenerbahçe'de olumlu bir cevap ver, vermeyi yani vermesi bekleniyor. Roger Schmidt için nabız noklayacak olan Fenerbahçe daha gerçekçi hedeflere yön, yani yöneldi. Arkadaşlar bu arada e, yanlış oku, okudu yani yanlış okuyorsam da kusuruma bakmayın. Yani yabancı şeylerde yanlış okuyabilirim. Yani daha yabancı şeylerde yanlış okuyabilirim yani. Nabız noklayacak olan Fenerbahçe daha gerçekçi hedeflere yöneldi. Tüm bu gelişmelerden ardından ortaya çok konuşacak Aykut Kocaman iddiası atıldı. Mustafa Özgür Sarıcan Sar, Sancar T V Spor'da yaptığı açıklamalarda Fenerbahçe'de çok farklı bir gelişme olabilir. Ne gelişmesi? Aykut Hoca mı geliyor? Bilemem. Biraz biraz uçuk yani uçuk gelecek. Biraz uçuk gelecek. Ama bugün Fenerbahçe'de bu me- mesele konuşuyor. Aykut Kocaman bir şekilde ikna edilirse Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin başından geçecek iddiasını seslendirdi.
Deneyimli teknik adam iki bin on iki bin on üç yılları Fenerbahçe'yi çalıştırmıştı. iki bin on iki bin on beş sezonunda sarı, sarı lacivertli takımı mutlu sona ulaştıran Kocaman iki bin on yedide yeniden takımına, takımın başına geçmişti. Başkan Ali Koç tecrübeli hoca ile yola devam etmeyince iki bin on sekizde ayrılık gerçekleş, gerçekleşmişti. elli altı yaşındaki teknik adam bir Şubat iki bin yirmide Başakşehir'in iki buçuk yıllık sözleşmeyi imzalamıştı. Zaten de şöyle bir durum da var. Şöyle bir durum da var. Yani zaten de Aykut Hoca Başakşehir'in hocası. Zaten de e, Türkiye Kupası'nda elenmiştik ya. O zaman da Aykut Hoca döneminde işte Aykut Hoca döneminde biz elenmemiştik. Hayır hayır. Hani Başakşehir Aykut Hoca'yla çalış-, çalışıyor ya. O zaman da tabii ki de e, bizim Türkiye Kupası'nda elendiğimiz o gün Başakşehir'in hocası Aykut Hoca'ydı. Başakşehir'in hocası Aykut Hoca'ydı. Aykut Kocaman'dı. Şimdi ben e, atıyorum ki mesela Fenerbahçe'ye gelemez. Bak gelemez. Aykut Hoca Fenerbahçe'ye gelemez. Sadece ben bunu söylüyorum. Birazdan da giyeceğim. İşim var.